Demek öyle evlat ha?
Sabah sabah senin de içini kararttım Adem baba.
Kara gününde yanında olmayacaksak bize baba demenin ne manası var? Hem sen ne yaptıysan doğrusunu yapmışsındır. Ben sana kefilim.
İşim gittikçe zorlaşıyor. Ben bu adam değilim. Bu dünyaya ait değilim. Hata yapıyorum.
Hata yok evlat. Unutma, hata yok. Her ne olursa olması gerektiği için olur. Her zaman.
Daha ne kadar böyle devam ederim bilmiyorum.
Bak evlat, sen nerede, kiminle olursan ol, iyi adamsın. Bunu sakın unutma. Hem benim tanıdığım Ferhat böyle mücadeleden kolay vazgeçmez.
Senin tanıdığın Ferhat. Beni sen yetiştirmesen Ferhat bu Ferhat olur muydu?
Hadi, hadi toparlan. Madem bir dostunla vedalaşacaksın, seni böyle görmesin kimse. Hadi.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Hoş geldin.
Niye sürprizimi bozuyorsun?
Erkencisin. Ben gelip alacaktım seni.
Erken uçağa bindim, ben seni almaya geldim. Fena mı ettim?
İyi yapmışsın. Bu kadar eşyayla geldiğine göre hiç hayra alamet değil.
Ne oldu? Gözünüz mü korktu Ferhat Bey? Görmeyeli yaşlanmışsınız.
Dil pabuç kadar ama. New York törpüleyememiş.
Seni gördüğüme sevindim.
Ben de.
Gelsene.
Devrim hiç oturmayalım. Geç olmadan bırakayım ben seni.
Erken geldim. Yarına kadar da vaktimiz var. Beni ağırlamayacak mısın?
Ağırladım işte. Sen arkaya geç istersen.
Bir de şoförlüğümü mü yapacaksın? Ben şok. Koskoca Ferhat Bey araba sürecek, ben de arkada keyif mi çatacağım? Niye öne oturamıyorum ya?
Öyle olması gerek çünkü.
Geç kalmazsın değil mi?
Merak etme, kalmam.
Sohbetinize de hiç doyum olmuyor vallahi.
Sohbet modumuzda mıyız?
Hadi Devrimciğim anlat nasıl geçti New York?
İyi geçmiş anneciğim, iyi geçmiş. Akıllanmış bence. Önceden bu çok konuşuyordu zaten.
Bu ikiliyi özlemişiz ama, değil mi?
Ben bu akşam arkadaşlarımla dışarı çıkacağım. Haberiniz olsun.
Bu akşam olmaz.
Hapis hayatı yaşamaya gelmedim buraya. Ailemi gördüm, arkadaşlarımı da göreceğim.
Olmaz dedim Devrim. Bu sıralar olmaz.
Anneciğim, sen herhangi bir konu hakkında fikir beyan etmek ister misin?
Biraz dinlenmeye çekildik diyelim Devrim. Ortalık yatışsın çıkarsın.
Yıllardır kol kırılıyor, yen içinde kalıyor. Sen hala kolu kıranın tarafını tutuyorsun.
Lütfen sofrada konuşmayalım bunları.
Ne konuşalım istiyorsun?
Yemeğini yer misin lütfen? Bak dokunmamışsın bile.
Kaynağını bilmediğim parayla pişmiş yemekleri yemek midemi bulandırıyor.
Otur yerine.
Size afiyet olsun.
Dışarı çıkmayacaksın. Muteber odasına çıkar bunu.
Çocuk değilim ben. Yürümeyi biliyorum, merdiven bile çıkabiliyorum. Size afiyet olsun. Hazmedebilirseniz tabii.
İlk uçakla geldiğin yere geri döneceksin.
Harika haber.
Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar abi.
Hayırlı akşamlar abi. Sağ ol kardeşim. Çıktım yoldayım.
Ben gidiyorum.
Lan var ya. Ah var ya bir gelsin çökeceğim ben onun gırtlağına. Soracağım Yusuf'umun hesabını, alacağım ben onun boyunun ölçüsünü. Hele bir gelsin.
İş kız bana bak. Bak ben onu öttürene kadar aman ha. Aman ha arabadan inmeye sakın bana ayak bağı olmaya kalkma, tamam mı?
Yok öyle. Ben de geleceğim. Yusuf'un başına gelenlerin hesabını ben soracağım. Ben öğreneceğim.
Kızım manyak manyak konuşma be. Sen arabada duracaksın, gideceğim ben halledeceğim, ben konuşacağım. Sakın.
Ben diyeceğimi dedim.
Birazdan oradayım.
Hadi bakalım. Şş, bana bak. Kız sen nereden çıkarıyorsun arabadan ineceğim falan? He? Otur işte burada bekle. İneceğim ben halledeceğim diyorum sana ya. O kadın aklında benim işime karışmayacağım. Bekleyeceğim burada, tamam mı?
Dediğim gibi Necmi. Ben diyeceğimi dedim.
Allah Allah. Kız bana bak. Sen evvelden laftan anlardın. Bak sana sesimizi çıkarmadık. Sana bir haller olmaya başladı ha. Sen kayışı iyice kopardın. Manyak ettin kendini. Bana bak. Yusuf kendine gelsin, ben bunların hesabını sorarım sana ha. İnmeyeceksin sakın. Sakın. Sakın.
Baksana ya.
Niye ona bakıyorsun sen?
Ay bilmiyorum, eski sevgili stoklanır ya arada.
Oho! Ya babam gardiyan gibi göndermiş olabilir ama ben sizdenim. Bu ne sıkıcılıktır ya. Ben eğleniriz falan sanmıştım.
Bak şimdi buna.
Aa yok, bu daha güzel.
Değil mi?
Bu daha.
<laughs>
Bunu koy.
Abla. Sen öyle babama kızıp çıktın ama ben senin asıl derdini biliyorum. Ne oldu? Yüz vermedi mi Ferhat?
Yok saydı beni. Erken geldim, evine gittim, yüzüme bile bakmadı.
E unutmuştun hani sen.
Unutamamışım.
Yani seviyorsan git konuş derler. Al karşına güzelce konuş. Anlat duygularını ya.
Konuşacağım zaten. Buraya gelmeden defalarca aradım, açmadı. Takmıyor beni, kaçıyor benden.
Ya babandan çekiniyordur belki.
Ben onu nasıl yola getireceğimi biliyorum.
Bak bak ben biliyorum bakış.
Madem canınız sıkılıyordu küçük bey, o zaman ablana yardım edeceksin.
Ne var aklında?
Sude, sen şimdi evdeki bütün boş şişeleri buraya getiriyorsun. Sen de ablana Ferhat'ı getiriyorsun.
Aa, <laughs> güzel plan.
Beni karıştırmasak.
Seni karıştırdık bile.
Beni karıştırmayalım.
Özgür, seni karıştırdık.
Al işte.
Bak beni de tiyatronuza dahil ettiniz ama dua edin başıma bir şey gelmesi. Sonra bana patlayacak Ferhat abi biliyorum.
Ay amma çok konuştun sen de.
Geldi.
Tamam. Selam.
Selam. İçeride mi?
İçeride. Gel.
Abi neredesin ya gözünü seveyim. Bak bizim bu kızla harbi işimiz var ben sana söyleyeyim.
Bekle bekle. Ben tutayım onu. Geldim. Geldim. Gel.
Ferhat. Sakın bırakma beni. Geleceğini biliyordum.
Nabzı normal, ateş de normal. Pek ciddi bir şey yok gibi görünüyor. Seni tanıdığına göre şuur da açık.
Çok kötü.
Bence biz en iyisi bir eczaneye gidelim. Ben vitaminli serum karması yapayım. Birkaç saate toparlar.
Tamamdır.